Herkes bu yeni teknolojiyi konuşuyor, kesin yakında zengin olacaklar, ben treni kaçırıyorum. Bu cümle size de tanıdık geldi mi? NFT çılgınlığından Metaverse arazilerine, yatırım dünyası sürekli bu kaçırma korkusu, yani FOMO dalgalarıyla çalkalanıyor. Panikle ne olduğunu tam anlamadan bir bilet alıp atladığımız bu hype treni ise genellikle bizi son durakta, yani hayal kırıklığı istasyonunda bırakıyor. Peki ya size bu tehlikeli trenin yol haritasını okuyabileceğinizi, hatta bu haritayı bir fırsat pusulasına çevirebileceğinizi söylesem? Bugünkü bölümde yatırım dünyasındaki o sisli yolu aydınlatan bir fenerden bahsedeceğiz. Gartner Hype Döngüsü. Hazırsanız bu pusulayı nasıl kullanacağımızı öğrenelim ve ters köşe yatırımcı olarak arenaya çıkalım. Peki nedir bu Gartner Hype Döngüsü? Aslında bir teknolojinin doğuşundan olgunlaşmasına kadar geçtiği 5 duygusal ve ticari aşamayı gösteren bir harita. Gelin bu duraklara hızlıca bakalım. Birinci durak. İnovasyon tetikleyicisi. Burada yeni bir teknoloji ilk kez duyulur. Ortada elle tutulur bir ürün yoktur ama potansiyeli heyecan vericidir. Herkes fısıldamaya başlar. İkinci durak. Şişirilmiş beklentiler zirvesi. İşte burası hype treninin en kalabalık vagonu. Medya ve ilk yatırımcılar sayesinde beklentiler arşa çıkar. Mantık yerini coşkuya bırakır. Üçüncü durak. Hayal kırıklığı çukuru. O da ne? İlk denemeler başarısız olur. Beklentiler karşılanmaz ve ilgi hızla azalır. Herkes projenin çöp olduğunu düşünmeye başlar. Dördüncü durak. Aydınlanma eğimi. Fiyaskoların ardından ayakta kalanlar teknolojinin daha gerçekçi ve faydalı kullanım alanlarını bulur. İşin nasıl yürüdüğü anlaşılmaya başlar. Beşinci durak. Verimlilik platosu. Teknoloji artık ana akım haline gelmiş, faydaları kanıtlanmış ve pazar tarafından tamamen benimsenmiştir. Şimdi gelelim en can alıcı noktaya. Acemi yatırımcı nerede hata yapar? Genellikle o en kalabalık vagonda, yani şişirilmiş beklentiler zirvesinde alım yapar. Gartner'ın 2025 yapay zeka grafiğine baktığımızda şu an bu zirvede egemen yapay zeka, çok modelli yapay zeka ve yapay zeka ajanları gibi konular var. Beklentiler o kadar yüksek ki bu fırtınanın en şiddetli anında denize açılmaya benziyor. İşte burada sahneye bizim kahramanımız ters köşe yatırımcı çıkıyor. Bu yatırımcı gürültünün dinmesini bekler ve odağını nereye çevirir? Evet bildiniz, hayal kırıklığı çukuruna. Grafikte bu çukurda kimler var dersiniz? Bir zamanlar herkesin konuştuğu üretken yapay zeka. Artık ilk heyecanı yitirmiş ve o kadar da devrimsel değilmiş yorumları yapılıyor. İşte bu akıllı yatırımcı için bir sinyaldir.
Gürültü bittiğine göre projenin gerçek değerini ve potansiyelini analiz etme zamanı gelmiştir. Peki, dediğinizi duyar gibiyim. Sadece çukurda pusuya yatıp bekleyecek miyiz? Elbette hayır. Usta bir yatırımcı pistin her bölümü için farklı bir strateji geliştirir. Portföyünüzü bir futbol takımı gibi düşünün. Her oyuncunun farklı bir rolü var. Forvetleriniz, inovasyon tetikleyicisi aşamasındaki riskli ama golcü adaylarınızdır. Quantum YZ gibi portföyünüzün küçük bir kısmını ayırırsınız. Çoğu kaybolup gider ama biri geleceğin yıldızı olabilir. Orta sahanız, hayal kırıklığı çukuru ve bizim oyun alanımızdır. Üretken YZ gibi zirveyi görmüş, elenmiş ama potansiyelini koruyanlar. Risk azalmış, potansiyel hala yüksek. Defansınız, aydınlanma eğimindeki güven veren oyunculardır. Kendilerini kanıtlamış, pazar payı kazanan bilgi grafları gibi teknolojiler. İstikrarlı büyüme, düşük risk ve kaleciniz verimlilik platosundaki devlerdir. Henüz YZ dünyasında bu kaleye ulaşan yok, bu da alanın ne kadar yeni olduğunu gösteriyor. Gördüğünüz gibi Gartner Hype Cycle sadece bir uyarı levhası değil, aynı zamanda bilinçli bir portföy kurmak için harika bir strateji aracıdır. Size ne alacağınızı söylemez ama ne zaman ve ne amaçla bakmanız gerektiğini fısıldar. Bir sonraki yatırım kararınızı vermeden önce bir an durun. Kendinize sorun. Bu teknoloji hype döngüsünün neresinde? Bu bir forvet mi yoksa güvenilir bir defans oyuncusu mu? Sizin risk iştahınıza ve stratejinize uyuyor mu? Unutmayın, kalabalığı takip ederek değil, haritayı okuyarak zafere ulaşırsınız.